Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Allah'a şükür. Ben de iyiyim. Hepinize tekrardan merhabalar. Evet, başlıkta da yazdığı gibi sağlıklı bir yaşam ve sağlıksız bir yaşam arasındaki farklardan bahsedeceğiz biraz. Arkadaşlar, ee, sağlıksız bir yaşam gerçekten çok acı verici ve hayat yaşantınızı, yani e, konforunuzu düşüren bir yaşam. Yani ben bir böbrek hastası olarak ve e, kalp hastası olarak, yine işitme kaybı, işte mide ülseri gibi birçok hastalığa sahip bir insan olarak Allah'a şükürler olsun diyorum. Hayatımdan memnunum ama tabii ki de Rabbime asla isyan etmiyorum. Bu rahatsızlıklar benim hayattaki yaşam kalitemi oldukça düşürüyor. Onun için sağlık benim için bir servet. Gerçek anlamda bir servet. Yani bana bir teklif sunma sunsalar, deseler ki zenginlik mi, sağlık mı, kesinlikle hiç şüphesiz düşünmeden sağlığı seçerdim. Sağlıklı bir yaşam gerçekten çok güzel bir şey. Sağlıklısın, bedenin, vücudun yorgun değil, ağrı çekmiyorsun. Rabbim herkese sağlıklı bir yaşam versin. Ve sağlıklı bir yaşam sürerken yaptığımız hatalar ilerleyen yaşlarda karşımıza hastalık olarak çıkabiliyor. Onun için hastalıkları önlemek için en başlıca su tüketimini fazla yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Sağlıklı arkadaşlara söylüyorum bunu. Benim gibi nice binlerce böbrek hastası var. Diyalizlerde bir umutla bekleyen ve acılar içinde yaşayan. Ben onları çok iyi anlayabiliyorum. Onların çektiği acıları, onların çektiği sıkıntıları ve yaşam kalitesinin ne kadar düşük olduğunu. Beni en çok zorlayan şu anda mesela işitme kaybı. İnsanları anlayamamak, duymamak, duyamamak. Ee, yani hiçbir yerde işimi düzgün halledemiyorum. Neden? İşte ne bileyim, hani bir kamu dairesine gittim, bir şey yapacağım. Duymuyorum doğal olarak. Yani duymamam da benim için büyük zorluk çekiyor.
E, duyabilmem için her kulağıma cihaz almam gerekiyor. E, bu cihazlar da pahalı. S S K karşılamıyor. Her iki cihaz yaklaşık on iki bin lira civarında tutuyor her iki kulağıma. Ama maalesef tedarik edip alamıyoruz. Ne yapıyoruz? Daha çok sorumluluk sahibi olduğumuz için hem hastalığımız var hem de sorumluluk sahibiyiz. Sadece ailemize bakabilmek için yaşam mücadelesi veriyoruz. Aslında burada çok önemli bir noktaya değindim. Hastasın, bir sürü hastalıkla başa çıkmaya çalışıyorsun ve bunun yanında bir de hayatta kalma mücadelesi, yaşam mücadelesi veriyorsun ve sorumlulukların var ise gerçekten yükün çok ağır. Bunu dışarıdan gören bir insan senin sağlıklı olduğunu düşünebilir. Çünkü bizim organlarımız içten bitmiş. Adam senin sağlıklı olduğunu düşünüyor. Sağlıklı bir birey olduğunu düşünüyor. Ve, e, bu konuda gerçekten ben kendi şahsıma konuşuyorum. Çok yargılayan oldu. İşte senin neyin var? Neyin var ki hastasın? Neyin var ki veya engellisin? Engelli raporu neden verilmiş gibisinden hastalıklarımı çok sorgulayan insanlar oldu. Ben hiçbir zaman, eee, tersi bir konuşma yapmadım. Sadece Rabbim onlara da yaşatmasın asla böyle bir hastalık. Onun için asla insanları dıştan görünüşüyle yargılamayın. Çünkü engelli birey demek sadece bacaklarının olmaması ya da bacaklarının tutmaması, kolunun olmaması, gözünün görmemesi değil. Engelli bireyler böbrekleri, kalbi, ciğeri iflas etmiş insanlar da bir numaralı aslında ağır, ağır engelli insanlar. Çünkü hayatı önem taşıyan tüm organlarını maalesef kaybetmiş ve bu yaşamı sürebilmek için ömrü ya diyaliz merkezlerinde ya da mecbur kalıp günde yirmi tane içtiği ilaçlarla devam ettirmek zorunda. Onun için ön yargılı olmayalım. İnsanların hastalıklarıyla asla ve asla hiçbir zaman, eee, yani yargı yapmayalım. Yani bir insan dıştan görünüşte sağlam görünebilir. Bizler dıştan görünüşte sağlam gibi gözüküyoruz. Ama maalesef sağlam değiliz. Yani sağlam görüyor adam, bakıyor, eli ayağı tutuyor bunun. Ha, o da belki doğal olarak diyor ki ya bu adamın eli kolu tutuyor. Yani bu adamın neyi var ki? Yani o da doğal olarak belki haklı olabilir. Ben de bunu bilgilendirme amaçlı arkadaşlar buradan herkese söylüyorum. Yani bir insanın önce durumunu öğrenin, ondan sonra ona göre yorum yapın tavsiyesinde bulunuyorum. Yani dediğim gibi, e, binlerce nakil bekleyen hastalar var arkadaşlar.
Biz e, sağlıklı bir birey olarak veya sağlıksız bir birey olarak e, öldüğümüzde, Allah göstermesin tabii ki, Rabbim herkese sağlıklı, huzurlu, bereketli, uzun ömürler versin. Organlarımız bizimle birlikte toprak oluyor. Ve doğal olarak organlarımız hiçbir işe yaramıyor. Organ bağışında bulunduğunuzda ne oluyor? Sizin organlarınız vefat ettiğinizde dahi bir başka insanlarda, o umutla bekleyen, yıllarca acı çekmiş insanlarda yeniden hayat buluyor. Ve ben inanıyorum ki o insanların sayesinde sizlerin amel defterleri bence kapanmıyor. Çünkü onlar bir ömür boyu sizlere duacı olarak kalıyor. Onun için organlarınız toprak olmasın, bir başka canda, her zaman söylüyorum bunu, can bulsun ve her zaman size ömür boyu duacı olan insanlar hayatınızda olsun. Bizler ölüme inanan ama ölmeyecekmiş gibi yaşayan insanoğluyuz. Maalesef bu durum böyle. Gerçeklerle yüzleşmek, gerçeklerle yüzleşmek her zaman bize ağır geliyor. Yani bir empati kurduğunda, mesela sağlıklı bir birey beni dinlediğinde, işte ya empati kurduğu zaman kendine yakıştıramıyor. Neden? Çünkü yani bu bir gerçek. Hastalık bir gerçek. Ölüm bir gerçek. Her şey bir gerçek. Gerçekler bize ağır geldiği için biz gerçeklerimizle yüzleşmek istemiyoruz. Ama maalesef gerçekler açık ve net. Ölüm var. Hepimiz bir gün Rabbime kavuşacağız ve biz bu dünyada acı çekenler, sağlıklarını kaybedenler, inanıyorum ki orada sağlıklı bir şekilde tekrar ruhlarımız canlanacak ve cennet veya cehennem, onu Rabbim bilir. Bizler de orada sağlıklı olacağız. Onun için organ bağışının önemini her zaman söylüyorum. Organ bağışı konusunda kesinlikle karamsar kalmayın. Kesinlikle ve kesinlikle organ bağışı konusunu yükseltelim. Çünkü Türkiye'de bu organ bağışı e, oranı çok düşük. Çok düşük olması sebebiyle binlerce insan nakil sırasında beklemekte. Evet arkadaşlar, Rabbim herkese önce sağlık versin. Yani bu dünyada parayı bir amaç olarak değil, araç olarak görmek lazım. Yani para bir araç.
Yani para kazanacağım, para kazanacağım diye kendinizi hırpalamayın. Kendi sağlığınızı, yani sağlığınıza güvenip ağır işler çok yapmayın. Yani kendinize dikkat etmeye çalışın ve işte su içiminize, su tüketiminizde, yemenize, içmenize bunlara dikkat edin. Çünkü gerçekten ilerleyen yaşlarda gençken yaptığımız hatalar sonucu karşımıza olumsuz hastalıklar çıkıyor ve biz bunları ileriki zamanlarda, yani yaşlı olduğumuz dönemlerde maalesef acısını çekiyoruz. Onun için herkese sağlıklı bir yaşam diliyorum. Rabbim kimsenin sağlığını bozmasın. Rabbim en büyük zenginlik olan sağlığı cümlemize nasip etsin. Tüm hastalara Şafi ismiyle şifalar versin diyorum. Dediğim gibi önce sağlık arkadaşlar ve ön yargıları lütfen ortadan kaldıralım. İnsanların durumunu öğrenmeden ön yargılı davranmayalım diyorum. Hepinize buradan kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Yeni gelen abonelerime tekrar hoş geldiniz diyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Bir başka videoda, bir başka konuda görüşmek üzere diyorum. Allah'a emanet olun.